Arkadaşlar şimdi Castle Castle Clash'ı gece üçte oynamayın. Bakalım ne olacak abi. Oyuna girdik şimdi. Ee, şifa modunda güzel bir şey olacak kesin abi. Bir şey olur diye düşünüyorum. Hızlattım bu arada dört çarpı çarpı dört. Hızlattım videoyu abi. Şimdi hemen maçımızı bitirelim şuraya. Ne olacak acaba gece üçte abi?
Sakız isteyen var mı?
Ben e, şu an e, evet evet yes kazandık. İşte bu, tamam. Oyunu şu an kapatayım. Ne olacak? Abi ne? Her şey ne mi? Nasıl?
Karpuzlu sakız isteyen var mı?
Nasıl? Ee, kırmızı takım diye e, nasıl oluyor? Bizler de biz. Koluma koluma beyaz olmuş ya.
Çocuklar. Karpuzlu sakız isteyen var mı?
<laughs> Abi gece işte girmeyin. Gece işte yapmayın. Çatırda oynamayın.
Otur otur.
Her şey bir olduğuna göre ne oluyor? E, alt taraf gitmiş. Ne oluyor lan? Arkadaşlar girmeyin. Abi diyor buna bir şey oluyor, kaydı kapat.